Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bu videoda görmüş olduğunuz irrasyonel denklemi çözeceğiz. Uzun uzadıya okumayacağım arkadaşlar soruyu. Soru açık. Yalnız sorumuzun çözümüne geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım. Arkadaşlar, videonun sonunda videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Ve henüz kanalımıza abone olmamışsanız yine abone olursanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, klasik kareköklü ifadelerde her iki tarafını ne yapıyoruz? Karesini alarak işlemimize başlıyoruz. Bunu yaparsak arkadaşlar şu kare ile karekökün gittiğini görebiliriz. Dolayısıyla sol tarafta karekök x eksi 3 bölü karekök x artı 3 eşittir. Sağ tarafta ise arkadaşlar bu kareyi açmıyorum. Olduğu gibi bırakıyorum. Karekök x eksi 3'ün karesi olsun. Eğer açarsam işlerim daha da uzayacak. O yüzden açmadım. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak eşlenik de almıyoruz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Dolayısıyla kök x eksi 3 eşittir kök x eksi 3'ün karesi çarpı kök x artı 3 olur. Bunu açarsam bir de bununla çarpmam gerekecek. İşlerim uzayacak. Şimdi bu iki ifade her iki tarafta da gördüğünüz gibi kök x eksi 3 var. Sadeleşme yapmıyoruz burada kesinlikle. Ona dikkat edelim. Sol tarafa alıyoruz bütün ifadeleri. Dolayısıyla solda şöyle bunu parantez içerisine alalım. Kök x eksi 3 eksi kök x eksi 3'ün karesi çarpı kök x artı 3 eşittir 0 olacaktır. Gördüğünüz gibi birinci grupta da ikinci grupta da ne var? Kök x eksi 3 var. Dolayısıyla kök x eksi 3 parantezine alalım. Kök x eksi 3 çarpı burada sadece 1 kaldı. 1 eksi buradan kök x eksi 3'ün bir tanesini aldım. Yalnız bir tane henüz daha var. Şöyle bunu köşeli parantez alalım artık. Kök x eksi 3 çarpı burada da kök x artı 3 kaldı. Eşittir 0. Şimdi burasının iki kare farkı olduğunu biliyoruz. A kare eksi B kareden direkt olarak yazıyorum arkadaşlar. İşlemlerime şuradan devam edeceğim. Birinci ifade olduğu gibi kaldı. Kök x eksi 3 çarpı büyük parantez alalım yine. 1 eksi ne olacaktır arkadaşlar bu ikisine çarparsak? Kök x'in karesi x, 3'ün karesi 9. Sadece x eksi 9 olarak kalacaktır. Eşittir 0. Düzenlersek kök x eksi 3 çarpı buradan artı 9 gelecek bir daha 10, 10 eksi x eşittir 0 olacaktır. Demek ki bu ifadede ya bu birinci çarpan 0 olacak ya da ikinci çarpan 0 olacak. Dolayısıyla kök x eksi 3 eşittir 0 ise, bu arada şu 3 çok iyi görünmüyor. Kök x eşittir 3 olur. Her iki tarafın karesini alırsak x eşittir 9 olarak buluruz. İkinci ifadeden de 10 eksi x'i 0'a eşitlersek arkadaşlar x'i de buradan 10 olarak buluruz. Denklemimizin iki tane kökü varmış. X1 9, x2 ise arkadaşlar 10 olacaktır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.